Merhaba dostlarım benim. Yeniden merhaba. Bugün danışanımın birinin sorduğu bir soruyu cevaplamak istiyorum. Danışanım diyor ki ben internetten iki tane falcıya danıştım. Birisi bana bir yıl içinde sevgilimden ayrılacağımı söyledi. Bir diğeri ise eğer sevgilinden ayrılmazsan bu insan ileride seni çok mutsuz edecek, aldatacak, arzuladığın güzel hayatı yaşayamayacaksın dedi. Ve diyor ki 5 yıllık ilişkimi şimdi gözden geçirmeye çalışıyorum, korkuyorum. Gerçekten ayrılacak mıyım? Böyle bir bunalıma girdim. Hocam lütfen bana bu konuda cevap verir misin diye soruyu soruyor. Şimdi aynı soruyu bana da sormuş oldu. Dostlarım benim, siz kendi ilişkinize güvenmiyorsanız, kendi iç sesinizi dinleyemiyorsanız ne yaparsınız? Dönersiniz başka başka insanlara soru sorarsınız. Senin için ne diyor? Niye bana soruyorsun? Sen sevdiğin insana güvenmiyor musun? Güvenmiyorsan zaten bu ilişki zaten yok. Neyine uğraşıyorsun? Ha, eğer güveniyorsan niye böyle bir soru soruyorsun? Şimdi falcı sana bir yıl içerisinde bir tanesi ayrılacaksın dedi. Sen bunu eğer inanca dönüştürürsen artık en küçük kusurda bile sorun yaratırsın. Sorun yarattığın zaman tam da bu söylenen olayı bir yıl içerisinde ayrılırsın. Ne oldu? Falcı bildi oldu. Ya da bir diğer falcıya inanırsın. Dersin ki bu insan beni kesinlikle aldatacak. Başlarsın onun her hareketini incelemeye. Yanlış yapmasa bile artık nem kaparsın, havadan nem kaparsın derler ya, tam da böyle olursun. İçinde bu şüpheyle yaşadığın için şüphelerin giderek çoğalır ve aslında bitmeyecek olan, mutlu giden bir ilişkiyi sen bitirmiş olursun. Şunu bilmemiz gerekir. Hiç kimse geleceği bilemez dostlarım benim. Falcılar tamam altıncı gözü açık olan insanlardır.
Birçok şeyi sezinleyebilirler ama neyi sezebilirler? Akaşik kayıtlarında olanları görebilirler, bilebilirler. Yani olmuş olanları görebilirler. Olmamış olanı kim tahmin edebilir? Dostlarım benim, yapamaz. Çünkü sen daha seçimini yapmamışsın, daha yaşamamışsın. Herhangi bir kayıt yok bunun hakkında. Bir tek gelecekle ilgili soruların var. Zaten bu soruları soran insanın içinde şüpheler var demektir. Hatta biri de bunu onayladığı zaman o şüphe pekişir. İnanca dönüşür. İnanca dönüşen şeye duygunu da eklersin. Ne oldu? Biz zaten isteklerinizin gerçekleşmesi için önce inanç, sonra duyguyu yerleştirerek eyleme geçin deriz. Ve böylece isteklerinizi evren size hazırlayıp sunar. Siz bilmeden böyle bir isteği gerçekleştirmiş olursunuz. Çünkü artık o falcının söylediğine inanıyorsunuz. Bunun için duygulanıyorsunuz. Korkuyorsunuz. Korku da büyük bir duygudur, güçlü bir duygudur ve bu hepsi birleştiğinde çekim yasası çalışmaya başlar. Bu yüzden siz şimdi ilişkinizde çok mutlusunuz. Bu an böyle. O zaman mutluluğun tadını çıkar. Sen mutluluğunu çoğalt. Ben daha çok nasıl mutlu olabilirim bu ilişkide? Bunu düşün. Bunun eylemlerini yap benim aziz dostum. Ki bugün dünden daha mutluyum. Hemen bak şarkımız gündeme geldi. Bugün dünden daha mutluyum. Bugün dünden daha sağlıklıyım. Bugün dünden daha huzurluyum. Bugün dünden daha güçlüyüm. Şükürler olsun Allah'ım. Şükürler olsun Allah'ım. Evet dostlarım benim. Sizin onaya, takdire ihtiyacınız yok. Siz kendinizi onaylayın. Siz ilişkinizi onaylayın. Ona buna bana sormanıza gerek yok. Siz ne yaşadığınızı biliyorsunuz, ne istediğinizi biliyorsunuz. Bunu çoğaltmak sizin elinizde. Şimdi seçimini yapmaya Ne dersin? İlk adımı isteyerek atın. Mucizeler mutlaka gerçekleşecek. Kendinle barış, dünya seninle barışmaya çoktan hazırdır. Eğer dilim sürçtüyse özür dilerim. Beni dinlediniz, benim söylediklerimi uyguladınız. Kanalıma abone oldunuz, muhteşem yorumlar yazdınız, videolarımı paylaştınız. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim dostlarım benim. Yeni konularda görüşünceye kadar hoşça kalın, dostça kalın, ışıkla kalın, sevgiyle kalın. Sizleri çok seviyorum. Dostlarım benim.